Merhabalar. Bugün yine sizlere güzel bir oyunu tanıtacağım. Toplama balonu. Toplama balonu oyunu çocukların zihinsel işlem yapabilme yeteneğini, toplama işlemini hızlandırabilmek için hazırlanmış güzel bir oyun. Gördüğünüz gibi balonlarımız yukarı doğru çıkıyor ve biz klavyemizden sonucu yazıyoruz. Ama aynı zamanda iki ana bölüme ayrılmış. Yan tarafta işlemler kısmından da yapabiliyoruz. Yani direkt ben o işlemler kısmındaki sorulara cevap veriyoruz balonları görmeden. Ama tabii bu biraz daha kolay oluyor. Çünkü sadece burada gördüğünüz gibi sol taraftaki işlemler kısmından cevap veriyoruz. Ama burada güzel bir sekme koyulmuş ki bu oyunu daha da kaliteli hale getirmiş. Mesela bunu kapattığımız zaman gelen sayıları görmüyoruz ve sadece balonlara cevap veriyoruz. Tabii balonlar öncelikle yavaş geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önce balonlar yavaş yavaş geliyor ve ilerlediği zamanlarda hem sorular zorlaşıyor hem de işlemsel anlamda hızlanıyor. Tabii ki şu anda biz daha yeni sorulara cevap veriyoruz. Dolayısıyla bu birinci sınıftan, ikinci sınıfta, üçüncü sınıftaki çocuklarımızın oynayabileceği bir oyun olduğu gibi aynı zamanda üç yaş gruplarında oynayabileceği bir oyun haline geliyor. Çünkü ilerleyen zamanlarda iki basamak, üç basamaklı işlemlere kadar çıkıyor ve oyunun bir sonu yok. Peki oyun ne zaman bitiyor? Gördüğünüz gibi yukarıda tellerimiz var. Balonlardan üç tanesi tellere çarptığı anda oyun hakkı sona eriyor. İşte balonla toplama işlemi, toplama balonu oyunumuz bu şekilde hızlı bir şekilde cevapları verdiğimizde ise oyunumuz sonsuza kadar sürüyor diyebilirim. Yani oyunun bitmesi için üç tane yanlış cevap vermeniz gerekiyor veya oyunu bırakmanız gerekiyor. Sol alt köşede kaç tane balon cevabını verdiğinizi görüyorsunuz. Sayılar random bir şekilde geliyor. Bu da büyük bir avantaj çünkü aynı sayılar bir dahaki oyunda aynı şekilde gelmeyecek. Bu da bize tabii ki büyük bir avantaj sağlıyor. Evet, bir başka oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.